Bir defa bana çok soruluyor bu doktor arkadaşlarımız tarafından. Öyle eve gitmemezlik etmeyin diyorum. Çünkü bu işin ne kadar süreceği belli değil. Yani diyelim ki işte 4-5 ay, hatta belki 7-8 ay sürdü bu iş. Eve gitmeyecek miyiz? Mümkün değil. Hani o yüzden yeter ki gerekli tedbirleri alalım. 22 aylık bebekten mesela tabii ki sosyal izolasyon kurallarını alacağız. Yapmamız gereken en önemli farklı şey maske takmak evde. Evde hani bebeği tutamazsınız, gelir sarılır falan, yani uzak tutmak mümkün değil. Ama mümkün olduğu kadar bebekle yakın ilişki kuracaksanız, 1,5 metreden yakın ki bu neredeyse o uyuduğu sürelerin dışında sürekli olur. Maske takmanız oldukça işe yarar. Hastanede eğer işte çalıştığınız yerde eve gittiğiniz kıyafetleri tamamen değiştirirseniz, gitme hastaneden çıkmadan işte elinizi falan iyice yıkar şeye kadar, hastanenin en son değdiğiniz noktasına kadar. Ben mesela odamdan çıkıyorum, asansöre biniyorum, elime bir tuvalet kağıdı alıyorum. En son işte kapının düğmesine basıyorum. Çıktıktan sonra onu atıyorum şeye. Sonra da arabaya gidince elimi temizliyorum. Bunlara dikkat ederek, yani mümkünse öyle evden gitmemeye falan, çünkü o gerçekten hani size diyebilsem çocuklar dişinizi sıkın bir ayda bitiyor. İnsan dayanır bir ay. Hele bir de hem anne hem baba hekim ya da sağlık personeli, yapacak bir şey yok, gidilecek eve yani. Yani şeyle işte odalarımızı ayırdık diyenler var. Yani bunlar dediğim gibi ne kadar süreceği belli olmayan bir şeyde çok pratikte uygulanabilir şeyler değil. Davranışlar değil. Yani içiniz hiç rahat etmiyorsa dediğim gibi yapacağınız en iyi şey maske takmak.